Doktorumuza e, hoş geldin diyorum. Doktorum yolunuz açık olsun. Bizlere düşen görev, bizi akta vefacı bir insanız ve gaziyiz. Bu memleketin, bu milletin varlığı ve bekası için, ülkemizin menfaati için deniz aşırı ülkelerde gittik, çarpıştık. Bu ülkenin bayrağını yüce yüceltmek için. Onun için bu gazilerin yanına hoş geldiniz. Bunları hatırladığınız için teşekkür ederim. Burada dokuz yüz seksen dört gazi var derneğe kayıtlı olarak. Evet, bunun yedi yüz kişisinin hazır listesi var. Yani anında geliyor, gidiyorlar. Diğerleri bir sene aidat yatırmayınca otomatikman tüzük yere düşüyor. Bunlar sizi aldatmasın. Ee, sizleri buraya daha çok sık bekliyoruz. İnşallah yapacağınız vazifeleri ben o gün dinledim. Ee, cumartesi günkü şeyde. Akdeniz için inşallah siz hayırlı uğurlu olursunuz. Sizden çok şey bekliyoruz. İnşallah bizleri mahcup etmezsiniz. Gazilerim adına tekrar hoş geldin de saygılar sunarım. Başarılar. Ee, Sayın Milletvekilime de çok teşekkür ediyorum. Bizleri hiçbir zaman unutmadı. İnşallah bundan sonra da unutmayacak.
Saygılarımı sunayım hepinize. Ee, başkanımız heyecanlandı, beni de heyecanlandırdı. Ee, arkadaşlar hepinize saygılar sunuyorum. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Akdeniz adayıyım. Akdeniz bölgesi zor, zor bir bölge bu ilçe. Ee, bir kere bu belediyenin acayip bir borcu var. yüz kırk trilyon civarında böyle bir borcu var. Ee, ayrıca e, yatırım mahallelere herhangi bir yatırım da yapılmamış. Çok sıkıntılı bir, yani boğulmuş bir kent burası. Ee, buranın belediye açısından çok ciddi sorunları var. Ee, ekonomik olarak sorunları var, sosyal sorunları var. Suç oranı mesela Türkiye ortalamasının çok üstünde. Uyuşturucu kullanımı Türkiye ortalamasının çok çok üstünde. Ee, gençler, çocuklar acayip acayip durumdalar yazık. Ee, yoksulluk oranı acayip. Ee, yüzde altmışına baktık, ciddi bir çalışma yaptık. Yüzde altmışı e, bin liranın altındaki bir gelirle bir aileyi geçindirmeye çalışıyor. Ee, böyle bir sıkıntılı bir şey. Mahallesinde bir büyük büyüğünü, e, sonra diğer yerlere olmak üzere aşevi çalışmamız var. Aşevi de açacağız inşallah. Yani sosyal belediyecilik açısından halka inecek her türlü çalışmayı sonuna kadar yapacağız. Yapmamız gerekir. Ee, kadınlarla ilgili çalışmamız olacak. Kadın danışma merkezleri kuracağız. Kadınların hukuki destek alacakları merkezleri kuracağız. Kadınların el emeğini değerlendiren pazarları, mutlaka kadın pazar, kadın el emeğini değerlendiren pazarlar, köylü pazarlarıyla birlikte düşünüyoruz. Ee, pazarlar açmak istiyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız var. Gaziler her zaman bizim baş tacımız. Gaziler olmasa bu vatan olmaz, bu bayrak olmaz, bu millet olmaz. Kesinlikle göreceksiniz. Her zaman baş tacımız olacaksınız. Ee, belediyenin bütçesinden e, bu sosyal yardımlara olabilecek en azami, en büyük bütçeyi ayırmak için elimden geleni yapacağım. Bu konuda tüm Ettiysek Allah'ın izniyle e, belediyede de bunu yapacağız. Herkesi kucaklayacağız. Elimizden ne gelirse yapacağız inşallah. Gerçekten Mersin'i, Akdeniz'i çok iyi analiz ettik. Çok iyi de e, programlar hazırladık. E, uzun uzun anlatmak istemiyorum. Mesela bir kent meydanı çalışmamız var. E, bu kentin yapısını değiştirecek çalışmalarımız var. Bu kentin ekonomisini biraz arttırmamız gerekir ki, ekonomik yapısını daha düzenlememiz gerekir ki insanlara iş verme olanağımız daha çok artsın. Benim en çok üzerinde durduğum bu konudur. En çok çünkü insanların en büyük yarası burada.
Ben bir psikolog istiyorum. Ayda bir defa doktor olarak sizden buraya gazilere.
Hı. Psikolog.
Evet.
Doğrudur, doğru söylüyor. Niye? Bir dakika, doğru söylüyor.
Bir de savaş görmüş insanların psikologları bozuk, panik atak bunların çoğu.
Nedir? Ha, ha şey.
Çok ilaç kullanıyorlar. Bir doktor istiyorum eğer imkanınız olursa.
Ha, post, post travmatik sendrom.
Bir de evet, evet.
Öyle mi?
Bir de şu, bizim şimdi gazilerimizin çocukları var.
Ha. Bu çok önemli bir şeyden söz ediyorsunuz.
Evet, bir de bizim gazilerimizin çocukları var. Bunlara kuracağınız şirketler ve şirket aleyhine hiç olmazsa gazilere beş ve altı kontenjan ayırırsanız bu insanları mutlu edersiniz.
Evet. Çok güzel olur.
Mesela bir evde dört tane beş tane kız var. Hepsi bir emekli maaşına bakıyor. Bu şeref aylığı kaç lira olduğunu duydunuz mu?
Evet.
Şeref aylığı kaç lira olduğunu duydunuz mu? Şeref aylığı.
Ha.
Şeref aylığı dört yüz altmış beş liraydı. Yani beş yüz liraya yeni çıkıyor.
Evet.
Bu son yüzde üçlerle falan filan. Yani bunlar, bu insanlar bununla geçiniyorlar. Gencecik kızlarımız var. Yüzüne bakmaya kıyamazsınız. Çocuklarımız var. Bazıları bu kötü alışkanlıkları oluyor. Bunlar için bizim gazilere böyle bir şey yaparsanız,
Hangi çocuklar
Bu çok önemli bir şey.
ayrıcalık demeyeyim de, ayrıca, ayrıcalık demiyorum ama.
Yani posttravmatik sendrom yaşanıyor.
Evet. Evet. Yani yani bu insanların düşünün mesela harptesiniz, televizyonda seyrediyorsunuz, mevzide yatıyorsunuz.
E, şiddet olayından dolayı.
Bir bomba düşüyor, yanınızdaki arkadaşın çenesi kopuyor, kanlı yakıyor, böyle oluyor. Şimdi bu adam veyahut da e, savaş anı bu, karşıdaki insanı vuruyorsunuz. Vurmak mecburiyetindesiniz. Vurunca o insanda bir psikolojik şey yaratıyor yani.
kalıcı bir depresyona giriyor.
Evet.
Hmm.
Dolayısıyla bunlar için aslında böyle bir şey, yani bir doktor olarak e, size böyle bir müracaatımız var.
Olur olur. Bu konuda kesinlikle. Evet.
Herkese yaptık da ama sizin yeriniz bizim bu iş için ayrı bir yeriniz var.
Tamam. Tabii. Sağ ol.
Bunu işi şeyinden istemek, yani ilgili kaynağından almak için söylüyorum.
Anladım. Doğru söylüyorsun. Mutlaka bir şey yaparım.
Evet.
Mutlaka.
Yani inşallah şey olur. Bizim öyle <clears throat> biz bir de şunu istiyoruz Sayın e, Belediye Başkanı. Ağzımı alıştırayım yani.
İnşallah.
Olacağım. Doğru söyledin.
Allah
Doğru söyledin. Doğru. Evet.
Allah nasip etsin.
Hoş geldin Fatih.
Amin.
Ağzımızı alıştıralım.
Amin.
Evet.
Ee, biz e, bir mesela yardımcınızı, ondan sonra ne bileyim e, bir şeyinizi, e, kendinize yakın hissettiğiniz belediye başkanı adına size geldim.
Evet.
Bir gelip burada bir çay içerse, gaziler, bu gördüğünüz gaziler onu hiç unutmazlar. Burada bu mevcudun az olduğuna bakmayın. Burada şimdi elli altmış kişi var. Az olduğuna bakmayın. Bunlar bu şeyi e, ya, e, Olayı anında diğer bütün gazilere yayıyorlar. Yani o geldi ya, ya işte bizim belediye başkanı, yeni seçilen Akdeniz Belediye Başkanı Doktor Bey'in adamı geldi, bizimle çay içti, halimizi hatırımızı sordu. Burada uzun uzun konuşulur bunlar. Yani bunun için burayı bırakmayın yani.
Tabii.
Yani
Ben kara duvarda anlatırım.
E, gör, gör, görüşeceğiz, görüşeceğiz zaten.
Evet. Yani
Şimdi Allah bizim başımıza doktor nasip etsin.
Sen bizi bıraksan onlar bırakmaz. Yürürler, kavga da ederler. Sen böyle güldüklerine bakma bunlar.
evet.
Evet, Allah Allah başımıza doktor nasip etsin.
Ee, sağ ol.
Çünkü hepimizi anlar.
Sağ ol.
Öyle biri gelsin başımıza.
Canım benim, tatlım, ne güzel konuştun. Sağ ol.
Başkan aile, özür dilerim.
İnşallah otuz bir Mart'ta ben ziyaretinize geleceğim kapıya.
Bir şey sorabilir miyim? Özür dilerim başkanım. Bir aile doktoru gazilere başkanımız temsil ederseniz çok seviniriz. Şimdi yaşlı gazilerimiz var, evde çıkamayan, hasta yatıyor mesela. Benim
Yatalak olan
Evde
babam.
gaziler.
bakımı kesinlikle başlatacağım, bak göreceksin.
İnşallah.
Onu kitapta okudum.
Yani çok istiyoruz başkanım.
Heh.
Onu kitapta yazmışlar.
Evde bakımı e, yapacağız.
Evet. Çünkü doksan dört yaşında bu merdivene çıkamıyor.
Ben size.
Doktora götüremiyorum her an için.
doksan dört yaşında.
Evet maşallah gazi, ben
Allah
Bak
bakıyorum daha doğrusu
korusun. Evet.
teyzem kitapta okumuş senin
babamıza.
Evet.
broşüründe ama yazıyor.
Ne yap ne yap yani.
Desteğinizi kesinlikle istiyorum. Ee, kesinlikle e, sizi de kucaklarız, kentimizi kucaklarız.
İnşallah.
Ee, biz Akdeniz doğumluyuz, Akdeniz'de büyümüşüz. Buradaki bütün insanları, e, kültürlerini bilirim, yapılarını bilirim. Her bir grubun. Hepsinde kardeşlerimiz var. Desteğinizi kesinlikle istiyoruz. Ee, çevrenize de söyleyin.
İnşallah.
Tamam mı? Evet.
Kesin.
Sayın, Sayın,
Ben çalışmayı yapıyorum. Sizi gör yani konuşmadım.
Evet.
Ben üyeyim. Oğlum, kızım biz evde üyeyiz.
Hepimiz, hepimiz.
Ama çevreyi de çalıştırıyorum.
Hepimiz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Çalışmayı. Öyle.
Sayın Başkanım, bir
Çok sağ olun.
En önemlisi.
unutulan bir şey oldu. Bu bitişikte Emekli Astsubaylar Derneği var. iki bin dört yüz altmış kişi bunların üyesi var.
Evet.
Bunlara bir randevu talebi olmamış. Yani randevu istemişler. Olmamış. O arkadaş kimse. Ama şimdi giderken buraya geldik.
Merhaba desek kızarlar mı?
Yok kızmazlar.
Şey.
Bir dakika, ben randevu alacağım, yine geleceğim derseniz ben size yol göstermek açısından söylüyorum.
Oldu. Sayın Vekilim, siz bir şey diyecek misiniz?
İki kelime.
on birde bizim şeyimiz var.
Evet.
Evet.
Evet. Necdet kardeşimi tanıyorsunuz. Desteğinizi almaya geldik. Tabii burası aslında çok kutsal bir mekan. Burada üzerinde yaşadığımız topraklar için canını feda etmiş bu vatan evlatlarının aileleriyle beraberiz. Elbette gazilerimizin sorunları çok. Biz parlamentoda her ne kadar muhalefet partisi sıfatında olsak da gazilerimizin sorunlarına yönelik elimizden gelen çözüm önerilerini, çabalarını göstermeye çalışıyoruz. Naçizane Tabii bunlar yeterli değil. E, ortaya çıkan sonucun sebebini ortadan kaldırmak lazım. Yani savaşı ortadan kaldırmak lazım. Savaş olmasa e, gazilik kavramı olmaz. Ben e, umut ediyorum Türkiye'yi yönetenler e, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, Kürdünden Türk'üne, Arabına, Çerkezine, her etnik yapıdan bütün insanları kucaklaştırır bir potada nasıl binlerce yıl eritilmiş bir pota içerisinde bu topraklar üzerinde kardeşçe yaşamışsak bundan sonra da aynı e, düşünceyle, aynı e, dünya görüşüyle ve aynı anlayışla yaşamak bizim e, temel gayemiz. Şimdi Necdet kardeşim de çok zor bir göreve soyundu. E, Akdeniz ilçesi bir e, Türkiye iz düşümü. Türkiye neyse Akdeniz'de o. Her bölgeden, her etnik yapıdan, her inanç grubundan, her e, ekonomik yapıdan insanlar var. Büyük sanayi tesislerimiz de var. Gerçekten çok içler acıtan e, gecekondu semtlerimiz de var. Dolayısıyla e, Necdet kardeşimin işi e, kolay değil ama e, Necdet kardeşimin birikimi, hayat deneyimi, eğitimi her açıdan, hangi açıdan bakacak olursanız bak, bakın e, bu sorunları çözmeye kifayet eden bir müktesebatı birikim var. Onun için biz çok rahatız. Partimiz Akdeniz'den çok gerçekten müstesna, e, güvenilir, e, düzgün, ne yaptığını bilen bir aday çıkardı. O yönden hiç endişeniz olmasın. Sandık başına emin adımlarla gidin. Necdet kardeşimize destek olun. Saygılar sunuyorum.